Yusuf, bana da getirsene gelirken su.
Tövbe estağfurullah.
Yusuf. Allah Allah, duymuyor beni ya.
Ben buradayım, buradayım. Manyak mısın ne?
Yusuf.
Buradayım.
Hadi film başlayacak. Nerede kaldın ya?
Ben buradayım.
Yusuf.
Buradayım.
Nerede kaldın ya?
Niye gidiyorsun ya? Kafayı mı yedin? Ne yapıyorsun sen? Deli misin? Nesin? Ya git ya şuradan.